Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü Tesisler Dairesi Başkanlığı olarak gerçekleştireceğimiz 2021'e 145.247 ihale kayıt numaralı ASKİ Genel Müdürlüğü Son Kaynak Tedarik Tarifesine Elektrik Enerjisi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize göstermiş olduğunuz katılımlardan dolayı da teşekkür ederiz. 16.03.2021 tarih ve saat 13'te kadar ihale dokümanını toplam 6 istekli indirmiş ve idaremize 3 adet teklif zarfı teslim edilmiş olup veriliş sırasına göre şöyledir. 1. Dicle Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi. 2. Sakarya Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi. 3. Meram Elektrik Toptan Satış Anonim Şirketi olmak üzere 3 istekli bulunmaktadır. İhale komisyonumuzca isteklerin teklif zarfları idari şartnamenin 32.2 maddesi hükümleri çerçevesinde değerlendirilmiş olup teklif zarflarının usulüne uygun olduğu tespit edilmiştir. İhalenin birinci oturumunu açıyorum. Veriliş sırasına göre teklif zarflarını açmaya başlıyoruz. Bir numarada Dicle Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi. Teklif zarfımız kapalı, mühürlü olarak teslim edilmiştir. Şimdi açıyorum. Başka bir şey yok.
Geçici teminat mektubumuz, geçici teminat tutarı 2 milyon TL'dir. Teminat mektubu geçerlilik süresi 13.07.2021 tarihtir. Teklif mektubumuz 62 milyon 414 bin 468 lira 20 kuruştur. Bununla birlikte imza sürkülerimiz bulunmakta. İmza sürküleri, imza beyannamesi, EPTK Düzenleme Kurulu tedarik lisansı, iş bitirme belgelerimiz, ticaret sicil belgelerimiz, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlilerle alakalı belgemiz, bilanço tablomuz, kurumlar vergisi beyannamemiz, vergi bildirimleri ve ekleri bunların. Onun dışında evet.
Elektrik tedarik protokolü.
Elektrik anlaşması, satış anlaşması protokolü de belgemizde vardır. Dosyamızı
Pardon, KVK katsayısını okuyabilir misiniz? Birinci cetvelindeki KVK katsayısı.
efendim
Yani bölüp bulabilirsiniz aslında fiyattan.
Tabii ki okuyabilirseniz de rica ederim.
hangi birimde?
Başka bir şey olabilir söyleyebiliriz. Şu 1-0.
Şu. Teklif edilen birim fiyat. Para birimi eklenerek demişsiniz. Birim fiyat 1.090.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Evet. Birincisi burada. İhaleye katılan ikinci firmamız Sakarya Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi. Bu zarfımız da düzgün bir şekilde kapalı ve mühürlü olarak tarafımıza gelmiştir. Zarfımızı açıyorum.
Dosyamız buradadır. Başka bir şey yok. İndirdiğine dair, EKAP'tan indirdiğimize dair belgemiz, İmza sirkülerimiz,
Yine devam herhalde başkanım.
sirkülerin devam mı?
Evet.
Evet. Fotokopi, kimlik fotokopilerimiz, yönetim kurulu kararları,
Vekaletname.
vekaletnamemiz var. Vekaletnamede kimlik fotokopilerimiz, imza beyannamemiz, imza beyannamesi, iş bitirme belgemiz, faaliyet belgemiz, oda sicil kayıt belgemiz, resmi gazete yayınlanan oda sicil kayıt belgesi herhalde, tedarik lisansı,
Pay defteri. Ortaklık defteri.
evet, ortaklık hazır bulunanlar listesi, defter fotokopi örneklerimiz, payları belirten, burada fiyat teklifimiz, toplam tutar 62 milyon 414 bin 468 lira 20 kuruş. Teklif edilen birim fiyatta 1.09. Sunulmayacak belgeler tablomuz,
Banka referans mektubu.
referans mektuplarımız, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevleri, bilanço tablomuz, değil mi? Bilançolar, evet.
Enerji tedarik başvuru dilekçesi şeklinde mi olmuş bu?
Arkada anlaşmasını var.
Evet, enerji piyasası işletme piyasa katılımcısı arasındaki piyasa katılım anlaşmasını komple koymuş. Yine katılım anlaşmamız burada. Evet.
Teminatını söylemiş miydim?
O sunulmayacak belgelerde galiba, onu kontrol edeceğiz.
Sonra mı kontrol? Tamam.
Teminatı
Sunulmayacak belgelerde.
EKAP'a yükledik. Evet.
EKAP'a yüklediniz.
Tamam.
Onu kontrol edeceğiz.
Tamam. EKAP üzerinden kontrol edilecek. Bu da ikincisi. Evet. Üçüncü olarak Meram Elektrik Enerjisi Toptan Satış Anonim Şirketi. Bu zarfımız da kapalı, mühürlü olarak tarafımıza teslim edilmiş ve şu anda açıyoruz. Boştur. Evet, geçici teminat belgesi yine sunulmayacak belgelerde verilmiş. Hemen fiyat teklifini de okumuş olayım. <clears throat> Fiyatımız 60 milyon 124 bin 29 lira. Teklif edilen birim fiyatsa 1.05. Referans mektubu bankalardan alınan.
Teminat mektubunu açıklamış var.
Teminat mektubununla alakalı geçici teminat mektubu bilgiler olarak belirtilmiş. Geçici teminat mektubu tutarı 1 milyon 900 bin.
Uygun yani.
Geçici teminat mektubu geçerlilik tarihi 31.08.2021.
Bilanço bilgilerimiz, mal satışla ilgili ciro bilgileri tablomuz, ortaklık bilgileri tablomuz, defter, fotokopi ve noter tasdikli onayımız, iş bitirme belgesi yüklenici tarafından, <clears throat> Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi fotokopilerimiz, <clears throat> EPDK toptan satış lisansımız,
İmzası.
imza sirkülerimiz, vekaletnamemiz, imza beyannamemiz, bu nedir? Anlaşma. Bir anlaşma örneği.
Elektrik. Alım satım anlaşması.
Evet. Alım satım çerçeve anlaşmasının örneği. Ek 2 protokol. Bu protokolde başka yerlerle yapılan bir ek protokol örneğini de koymuş. Başka firmalarla. Evet. Katılımında mahsur yok görünen. Evet. Sayın katılımcılar, ihalemizin birinci oturumu burada tamamlanmıştır. Saat 16'da ikinci oturumumuz yapılacaktır. Katılımlarınız için teşekkür ediyoruz.